Sonra da Vedat getirin Tahir'i, alın Mustafa'yı dedi işte.
Siz de abini kurtarmak varken bizim peşimize düştünüz değil mi?
E polise gidemiyoruz. Sizin telefonlar zaten çekmiyor. Herifte var 20 tane adam. Anama Tahir abim bulmaya gidiyorum deyip bütün gece memlekette sizi aradım. Ne yapsaydık yenge?
Siz bir şey yapmayın. Ben yaparım.
Ya yenge dur, sen de ne yapacaksın Allah aşkına ya?
Ne mi yapacağım? Benim kocamı alıkoyacak adam daha anasından doğmadı. Alnının çatısından vuracağım onu. 20 adamı da sıraya girsin.
Yenge dur durduğun yerde.
Sen de başlama Tahir. Bırak beni içeriden tüfeği alayım.
Ya yengem bu işi ben halledeceğim. Güven bana, tamam mı? Getireceğim abimi geri.
Bu işi halletmenin bir tek yolu var Tahir. Benim yüzümden Mustafa abinin başına bir şey gelmesine müsaade edemem. En doğrusu bizi Vedat'a teslim etmeniz.
Akıl istediğim zaman sorarım. Al nefesi, geçin oturun çocuğun yanına. Fatih sen gel benimle.
Ne yapıyoruz abi, var mı bir plan?
Var koçum. Şimdi önce abimin nerede olduğunu öğrenmemiz lazım.
Tahir.
Ya Nefes ne var da bir konuşturmadın ha.
Bir şey konuşmamız lazım. Gel. Fatih sen de bekle.
Nefes ne oluyor?
Ya bir gel.
Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun kızım?
Öf, gir şuraya.
Hayırlı başarılar.
Nefes. Vallahi korkarım.
Tahir.
Kızım ne yapıyorsun?
Birazdan kavga edeceğiz ya. Ses çıkarıyorum kimse duymasın diye.
Ha kavga edeceğiz. İyi buyur. Et bakalım.
Tahir. Ya bu neyin inadı ya? Daha kaç can yanacak bizim yüzümüzden. Allah aşkına anla artık. Bak bizi Vedat'a...
Sakın o cümleni bitirme.
Başka çaren yok. Abini kurtarman lazım. Bırak Vedat'a gideyim.
Bırakmıyorum. Duydun mu? Bırakmıyorum.
Neden? Abim Vedat'ın elinde. Abim senin kanından, canından. Oysa ben senin hiçbir şeyinim. Tahir. Yoksa... Tahir olmaz. Olmaz Tahir.
O aklından ne geçiyorsa unut onu. Benim seninle bir işim olmaz. Git adımı zıvanadan çıkarma.
Senin bu abin var ya, bunda hiç kafa yok. Fatih, bari sen söyle. Beni Vedat'a verin.
Abim ne derse o. Abi ne yapıyoruz şimdi?
Abimi nereye sakladıklarını öğreniyoruz.
Nasıl?